Ben Mustafa Sinan Cengil ve işte, Alparslan Doğan beraber. İftihara ama karşı diyeceklerim yerindedir. İftihara öyle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahviller yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isafetlidir. Yalnız ki varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş bulunuyoruz. Ve Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekiniyoruz biz hiç, hiçbir zaman bütün hiç çabamıza rağmen Türkiye'nin bastığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık. oh mm -hmm. mm -hmm.

Zamanın gündüze çaldığı bir şafak İlk baharı son bahara çevirdi altı Mayıs Dünyanın dönüşüyle ölümü aktı zaman Güneş süsü verilmiş cellat Bembeyaz karanlığı alıp götürdü canları Ve üç deniz, üç Yusuf, üç Hüseyin Üç yürek, üç can, üç sonsuz Yürüdüler dar korkusuz Adımları hapsedilse de yargısız Asılır mı bu üç yürek? Asılır mı bu üç heval sorgusuz? Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu Dalgalar, meydanlar ve dağlar söyler bu türkü Baldıranlar yüreğimizdeki ey yoldaş Gölgesiz ve kefensiz gidenlerin türküsüdür bu Ağıtsız, ağlamaksız, halaylı, türkülü uğurlarız gidenlerimizi. Şimdi, şimdi savurup bütün üzünleri köhne bir zamana meydan okumak zahir aynalara. İlk baharda kanayan bir yaprak misali savurmak özgürlüğe sen rüzgarla. Bir şarkı, bir şiir, bir ıslık ve bir rüzgar selamıyla gidenleri denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. İstiklalamede geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak mantığıyla taşıdım. Ve halka ve orduya karşı kullanırım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri arz etmiş olduğum gibi bu ülkede anayasaya en fazla savunanlar bizleriz. Anayasayı idam edenler ortadadır anayasanın uygulanmasını isteyen gene bizleriz. Anayasayı uygulamayan yavuz kimselerse hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemektedirler. İslam makamı bizim vermekte olduğumuz zaman savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı ve onlara karşıdır. Onlar 36 milyon ülkenin bütün yükünü 20 gencin üzerine yıkmaya alışmışlardır. Bağımsızlığın ülkenin geçitleri olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizler Ve sonunda İmkan buraya getirdi. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedi ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye altına armağan ettik. Bunun hakkını iddia edenler vatan hainidir. Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman patlamayız. Hangi şartlarda olursak olalım buna açıkça söyleriz. Düşüncelerimizi ne tarafa kadar götürür. Nasıl burada, Nanlıların ve dipçiklerin Bölgesi altında konuşuyorsak, Düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade eden, Hâliye belki, Bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa, Biz de temize çıkaracaktır. Buna da inanmıyorum. Profesyonel devrimci, Bugünün Türkiye'sinde, Kendini hayatı boyunca, Türkiye'nin bağımsızlığına bakan kimsedir fikir özgürlüğünü ve anayasa paravan yapanlar öncelere atasın ki onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle mevcuttu. Bunu kesin olarak fiyat ediyorum. Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tarif edilmek isteniyor. Gerçekler örtülmek isteniyor. Bu cümle artmıyor. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizleriz. milyon metre kare vatan toprakları işgal altındayken bizim milli bütünlüğü bozmakla suçlanmamız gülünçtür. Mustafa Kemal sağ olsaydı bugün çok şaşırdı. Hareketimiz tamamen anayasal bir hareketidir. Anayasalının başlangıç ülkesinde devletçilen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Bu sebeple anayasal bir davranışta bulunduk. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyorum. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerika'nın pencemesiyle ve işbirlikçilerine karşı mücadele Bundan dolayı önünden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikçiler düşünsün ve ancak onlar kendi canının ulaşına düşsün. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına ağır etmekten onur duyuyorum.